Hani söz vermiştin, neden gelmedin? Yoksa yüce dağlar kış mıdır yarım? Sen kendi gönlünün abadan ettin. Sormasın ki gönlüm hoş mudur yarım? Oy zalim yarım, muhannet yarım. Sormasın ki gönlüm hoş mudur yarım? Oy yarım yarım, vay zalim yarım. N'olur konuş duyam tatlı sözünü. Ben bilirim bu sevdanın çözünü. Kaldır likabını görem yüzünü. Yoksa kumar gözler yaş mıdır yarım? Oy zalim yarım, muhannet yarım. Çobanoğlu sözün gitmesin acı. Olur mu dünyada sevda ilacı?
Derdime yanıyor yedi yabancı, yoksa senin bağrın taş mıdır yarım? Oy zalim yarım, muhannet yarım. Yoksa senin bağrın taş mıdır yarım? Oy zalim yarım, muhannet yarım.